Kendi insanınıza güvenmeseydiniz, bu yola baş koymasaydınız olur muydu? Ben ATAK. Görevim Türkiye'nin gücüne güç katmak. Ben ATAK. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak üzere milletimin desteği, yerli sanayimin gücüyle her koşulda görev yapmak, her şartta başarmak için Türkiye'de üretildim. Tasarımımdan silah sistemime, gövdemdeki her kritik parçamda Türk mühendisinin bilgisi, Türk teknisyeninin becerisi var. Üstün görev yeteneklerimi, hassas görüş ve etkin vuruş kabiliyetimi, ulusal sanayimizin geliştirdiği ve ürettiği ileri teknolojiye sahip milli ve özgün sistemlerden aldım. Ben ATAK. Gökyüzüyle buluştuğum andan itibaren görevim ülkemin güvenliği için teknolojide ve cephede en önde olmak. Ben ATAK. Gece gündüz, yağmur kar, yaz kış, soğuk sıcak. İşim en zor koşullara, en zorlu coğrafyalara meydan okumak. Manevra kabiliyetim, hızım ve gücümle sarp dağların, derin vadilerin, karanlık mağaraların kaşifi ve avcısıyım. Yüksek teknolojiye sahip keskin avcı gözlerim ve ateş gücümle görevim hedefi hep on ikiden vurmak. Ben en modern taarruz ve keşif helikopteriyim. Yerli tasarım milli görev bilgisayarım, silah ve aviyonik sistemlerimle gece gündüz her türlü hava ve arazi koşulunda en yüksek atış yüzdesine sahibim. Düşük ses, ısı, radar ve görsel izimle daima ayaktayım.
Ben ATAK. Hedefim dünyada ülkemin gururu olmak. Gelişmiş teknolojik özelliklerim ve vurucu gücümle kara havacılığın geleceği, Türkiye'den dünyaya barışın bekçisiyim.
Tipping forward, going through transitional lift, getting your speed and then pulling straight up to show the agility and maneuverability of this aircraft. It is a tough, aggressive machine.
Türkiye'de yeni bir dönemin habercisiyim. Kazandırdığım altyapı, bilgi birikimi ve kabiliyetlerle dünyada çok az ülkenin sahip olduğu üstün gücün temsilcisiyim. Yüksek manevra kabiliyetim, atış üstünlüğüm, ileri teknolojim, hızım ve gücümle görevim şanlı ordumuzun gücüne güç katmak. Ben ATAK. Çelikten kılıcım ve kalkanımla görevim barış, huzur ve güvenliğe uçmak. Ben ATAK. Damarlarımda akan yerli sanayi kanımla ulusal egemenliğin koruyucusuyum. Yurtta sulh, cihanda sulh için bugün, yarın ve daima göreve hazırım.